Merhaba Car Sound Ambiyans takipçileri. Bugün biten araçlarımızdan biri de Audi Q5. <clears throat> Buna da ambiyans aydınlatması yaptık. Çok renkli. Trimlerine özel uygulama yaptık. Yaptığımız özel uygulama, özel karbon desen kaplama yaptık trimlerine. Özel işlem yaparak ambiyans uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi, daha doğrusu Kubilay'ın her zaman dediği gibi göremediğiniz gibi burada hiçbir şekilde ele avcuya gelen, gözüken hiçbir şey yok. Araçta bir kişi ışık yanmıyorken ambiyans olduğunu anlamaz bu araçta. Tünele girdiğinizde tak yandığı zaman araçtaki kişi araçta ambiyans olduğunu anlar. Hortum ve kablo ledlere benzemez. Bu çok farklı bir ürün. Bizim kendi ürettirdiğimiz, yurt dışından getirdiğimiz özel ürünler. Kumandayı göstereyim size. Touchpad'imiz var. Touchpad'den istediğimiz renk aralıklarını yavaş yavaş böyle oynatarak istediğimiz rengi seçiyoruz. Mesela diyelim ki bu rengi seçtik. Kumandayı kaldırdık torpidoya. Ta ki biz değiştirene kadar bu renkte yanar söner, hafızayı alır. Animasyon tuşumuz var. Her bastığınızda farklı animasyona geçer. Farklı farklı yanar. Renkler arasındaki geçişleri yapar. Direkt beyazımız var. Buradan ışık şiddetini kısıp basılı tuttuğunuzda kısabiliyorsunuz. Basılı tutunca tekrar açabiliyorsunuz. Gece diyelim ki karanlıkta gitmek istediniz. Şu ortadaki kırmızı tuşa basarak komple kapatırsınız. Bir daha siz açana kadar yanmaz. Ama onun dışında kumandadan açtıysanız ambiyans aydınlatmayı araçta senkronize yanar. Ne zaman ki hava aydınlandı söner. Karardığı zaman da yanar. Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, bir aracımız daha arşivimize girdi. Q5'i olanlar bu aracı inceleyebilirler. Araçlarında nasıl durduğunu görebilirler. YouTube sayfamızı ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. <clears throat> Beğenmeyi unutmayın. Yeni yeni araçlarla tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.